Selamlar. Bugün biraz içimi dökmek, biraz böyle itiraflarda bulunmak için bu videoyu çekiyorum. Oy, <laughs> açım galiba. Bu nasıl bir kafaymış yeni yeni çözüyorum. Bazen karışıyorum, bazen dağılıyorum. Ama dağılsam da hiç dağıtmıyorum. Böyle hep bir nizam, hep bir intizam, hep bir düzen. Yani belki biraz rahatlardım dağıtabilsem. Ama nasıl, ne yolla dağıtılır kendim için onu da bilemiyorum. Uzun zamandır en büyük serseriliğim, eğer böyle sakin, güzel çocuklara denk geldiysem yerlere oturup parkları tebeşirlerle boyamak falan oldu benim. Bu neyin kafasıymış dediğim şey annelik. Evlat sahibi olmak. Bir süredir güzelliklerini anlatıyorum. Çünkü çoğu zaman zorluklardan bahsetmekten de yılıyorum. Ama kendimi hepten unuttuğum gibi bir şey. Bedenim, sesim, zihnim, nefesim, benliğim, hepsinin ritmi ve varlığı kızıma göre şekilleniyor. Gün içinde onun bakımıyla ilgilenmekten başka şey yapamıyorum. Çünkü buna hiç vaktim olmuyor. Şikayet etmiyorum. Bunun böyle olması gerekiyordu. Ee, kalabalık bir aileye sahip olmamanın ve aile büyüklerinin hep başka uğraşları, başka işleri, başka bakacağı kimseleri, mesafeleri olmasının verdiği bir yalnızlık var yaşadığımız. Ve biz bu yalnızlığı yaşayacağımızı hiç tahmin etmemiştik. Şimal hep anne ve babasıyla birlikte vakit geçiriyor. Bu onun için gerçekten bir güzellik. Ama ben çok yorgunum. Zihnim çok yorgun. Bedenim çok yorgun. Hiç bu kadar yorgun hissetmemiştim. Hani böyle fersah fersah yolları aşıp zıpkın gibi oradan oraya koşturacak halimden hiç eser yok. Ağrılarım var, hiç dinlenememek, yaşadığım bir şey, kendini unutmak, hiç durmamak, kendine zaman ayıramamak. Şöyle bir birazcık kendime zaman ayırmaya kalkayım desem ertesi gün böyle berbat bir uykusuzlukla cebelleşmek. Kendine ait bir oda ve kendine dair bir alandan, kendini gerçekleştirecek eylemlere dair hareketlerden, hayalleri ve planları gerçekliğe dökecek atiklikten eser kalmıyor çoğu zaman. Yemek yapmak, bulaşık yıkamak, çamaşır yıkamak, asmak, toplamak, katlamak, yerleştirmek, evi temizlemek. Her gün böyle en az iki üç kez dağılan ortalığı toparlamak, yoğurt yapmak, peynir yapmak, kitap yapmak, alışveriş yapmak, Şimal'i uyutmak, Şimal'le oynamak, hamur, Lego, boyama, çizim, yapboz, dans, kitap, park, Luna Park derken Beni yoran şey acaba bunlara koşturmak mı? Yoksa acaba tercih ettiğimiz yaşamı beğenmez, içine sindiremez mi? Sorularının zihnimde belirişi mi? Acaba bu kadar fazla sosyal bir çocukken niye kırsala kurdunuz bu hayatı der mi? Düşüncelerinin içimde beliren varlığı mı? Ya da böyle ara sıra içimi dürtüp duran, ya bu yaptığım onun için iyi mi? Bu yaptığım onun için gerçekten doğru mu hissinin varlığı mı? Yahut gerçekten yanlış olduğunu bildiğim ama bazen düşe yazdığım o dipsiz kuyular mı? Belki de hepsi. Bazen rüyamda kendimi görüyorum. Böyle tek kişilik oyunumu oynarken karşımda duyduğum kesilmiş nefesleri görüyorum. Sonra o tarif edilemez heyecanın içimi titretişini görüyorum. Bazen sevdiğim bir yönetmenin oyununda oynadığımı görüyorum. Ve biliyorum bazı rüyalarım gerçek olacak. Çok sabırsız bir insan olmama rağmen gerçekten uzun zamandır bence iyi sabrediyorum. Kızım Şimal bu aralar tuvalete gitmeme dahi izin vermiyor bu arada. Her saniye yanında olayım istiyor. Ben ona bir şeyler anlatıyorum ve bu durumu izah ediyorum. Yanından bazen ayrılmam gerektiğinin normal olduğunu. Ertesi gün bana sen tiyatrocu musun anne diyor. Evet Şimal diyorum. Yok sen annesin diyor. Sonra böyle omzuma bir tane vurup güle güle ben tiyatrocuya vurdum falan diyor. Ben onun dünyasına inebildiğim zaman gerçekten her şey pamuk gibi oluyor. Ama inemediğimde etraf buz kesiyor. O buna öfkelenip katılaşıyor. Ben bu durumdan çaresiz hissedip sinirleniyorum. Sonra böyle derin nefesler alıp vermeyi öğütlüyor bana. Üf, sakin ol, sakin ol yapıyor, sakinleşiyorum. Ama onu sakinleştirmek bazen pek kolay olmuyor. Ben kendime sal ve dağıt Gözde. Ya bunu yapabil. En azından dene be diyorum, olmuyor. Eskiden kendi kendime her gün minimum yarım saat böyle deli deli danslar ederdim. Bu beni gerçekten sağaltırdı ama bunu da bayağıdır yapamıyorum. Hatta eskiden yapıp bayağıdır yapamadığım çok şey var. Yemek yemek ya da böyle bir kahveyi yudumlamak bile çoğu zaman aceleye geliyor. Kafamda hep gözetmem gereken birine bakan bir göz var. Onu hiç kapatamıyorum. Hep bir matematik ve böyle saat gibi işleyen hesaplar var aklımın içinde. Hala yediği, içtiği, uyuduğu, uyandığı.
Ben dolu dolu yirmi yedi ay emzirdim kızımı. Yani neredeyse iki buçuk sene boyunca hiç <laughs> uyumadım gibi bir şey oldu. Doğumda yaşadığımız travma ve lohusalığım dahil ilk bir buçuk senenin hiçbir şey olmasa bile sürekli hastanede geçmek zorunda olması mental sağlığımızı gerçekten yıprattı. Ve iki buçuk yıldır hiç şöyle oturup durmuyorum. Aklım hep tetikte. Kendimi sürekli bir şeyleri kollarken buluyorum. Nesneleri, eşyaları, ışıkları, arabaları, insanları. Kızım şimdi tam otuz iki aylık ve yaşına göre ziyadesiyle her işini kendisi gören bir benliği var. Bu gerçekten çok güzel. Çok erken konuşup bir süredir de böyle aynı bizim gibi diyaloglar kurduğu için yaşının ufaklığını gerçekten unutuyorum bazen. Hani böyle sanki karşımda ergen bir şimal varmış gibi. Gerçi iki yaş sonrası gerçekten ilk ergenlik galiba. Çok zorlu süreçlerden geçebiliyoruz. Ve bu yüzden aslında genel olarak kendime daha sakin olmayı öğütlüyorum. Ve kendime daha sakin olmayı öğütledikçe böyle gırtlağımı sanki birileri sıkı veriyor. Çünkü bunun dışarıdan değil, gerçekten içeriden bir dürtüyle dönüşmesi lazım. Bunu da biliyorum. Mutlak bir refah yok zaten. Geçim derdi, var olma problemi taşıyan insanlara Orta Doğu'da. Asla yaşayamayacağı sahte hayatları iğreti bir dille kendisine sunan zibilyon tane dizinin içinde kaybolmaktan gayri, rafine ihtiyaçları bulunmayan bir toplumda neyi, neye, kime, nasıl anlatayım derken kendimi kapatmaya çalıştığım o dış dünya bir bakıyorum hop kucağımın ortasında. Ben otuz bir yıldır bu dünyadayım. Son beş senedir evin dışında bir yerde hiç yemek yemedim. Kendi yaptığım, kendi yaptığımız yemekleri yedim. Son on yıldır herhangi bir yerden, bir dükkandan kıyafet almadım. Hiç. Anneannemin, annemin, teyzemin, arkadaşlarımın, tanıdığım ve bana eşyasını paylaşan insanların eskilerini ve bit pazarından aldığım kıyafetleri giyerim. Hep başkalarının kıyafetlerini sahiplendim aslında. Ee, kan bağım olan insanların eskileriyle başlayan bir hikaye bit pazarlarıyla devam etti bir süre. Ve üniversitenin ilk yıllarında gerçekten çok dolaştım rutubetli, tozlu antika pazarlarında. Hani misal vakti zamanında böyle elli kuruş aldığım bir gömleği hala giyiyorum. Ama İstanbul'a yerleşince bit pazarı hikayesini tamamen bıraktım. Çünkü artık iyice her eşya fazladan bir yük gibi gelmeye başladığı için böyle tarzı tarzıma yakın tanıdıklarımın kıyafetleri eşlik etti tenime.
Kendim parasını ödeyip de hiç tatil yapmadım. Yaşadığım evi hiçbir zaman başka bir insana temizletmedim. Güzel anneannem benim sağ olsun. Yıllarca o işi yaparak evlatlar ve torunlar büyüttü, ev çekip çevirdi. Son sekiz yıldır da baklagil, tohum ve tahıl harici hiçbir paketli ürünü satın almadım, tüketmedim, tüketmiyorum. Hiç bulaşık makinem olmadı. Tiyatro, reklam, dizi gibi işlerde çalışırken gerektiği için yaptığım bir makyaj dışında hiç makyaj yapmadım, yapmıyorum. Parfüm kullanmam. Çiçeklerin, bitkilerin yağı bazen şifam olur, bazen esansım. Hiçbir kozmetik ürünü kullanmam. Su ve aloe vera, bazen de salatalık yüzümü temizlemeye ve nemlendirmeye yetiyor çoğu zaman. Her gün aksatmadan spor yapmaya çalışıyorum. Ama hayatımda hiç spor salonuna gitmedim. Hiçbir şey ziyan etmem. Ne pişmiş bir aşı, ne daldan kopan bir meyveyi, ne yerden toplanan bir kabuklu yemişi, ne de suyu. Yani evimize biri gelse kendince bize muhtemelen acıyacaktır. Çünkü masa, yatak ve sandalyeden başka eşyamız yok. Çünkü boşluk ve eşyasızlık seviyoruz. Ve bu yüzden sadece atölye odamız malzemelerle ve bu kitaplarla dolu. Bunların hepsi ama hepsi bir tercih meselesi. Paranın yokluğunu gerçekten iyi biliyoruz ve hep bu yoklukla mücadele ediyoruz. Ama ben bunları parasızlıktan yapmadım, yapamadım değil. Parayı bunlara harcamadım, harcamıyorum ve harcamayacağım. Şimal bir gün anne bana para versene demişti. Ben de ne yapacaksın kızım parayı diye sordum. Öyle sorunca Şimal de yemek alacağım diye cevap verdi. Sonra düşündüm, yani biz parayı neye harcıyoruz? Aslında çok basit ve temel şeylere, yemek yapacak bir gıdaya, bir şeyler üretmek için ihtiyacını duyduğumuz türlü çeşitli ekipmanlara ve Şimal'in ihtiyaçlarına. Emeğin kıymetinin parayla ölçüldüğü bu dünyada onu herhangi bir üretime dönüşmeyecek her türlü tüketimden sakınarak kullanma güdüsü benim hayatta tutunduğum bir güdü. Ve niyetim mideme girecek tüm sebzeleri kendimizin ekip biçtiği bir bostan ve sera yaratmak. Ve niyetimiz bir bahçe yapmak, o bahçenin peyzajıyla uğraşmak, evimizin etrafına ağaçlar dikmek ve yuvamızda yeni işlerimizi üretmek.
Böyle bir yaşamın düşü uğruna çokça düşüşler yaşadım, yaşıyorum da. İnsan nasıl iyileşileceğini gayet iyi bildiği halde iyileşemez bazen. Buna dair gerekli koşulları bir türlü oluşturamamış olduğu bir zeminde zuhur etmenin derdi zehir olur çünkü kendine. Ben zehirleri akıttığımız o günlerin şafağına diyorum. Eşim Cihan'la kavuştuğumuz ilk günden beri çoğu işi birlikte yapıyoruz. Birlikte düşünüyoruz. Birlikte hesap kitap yapıyoruz. Birlikte bir şeyleri ölçüp biçiyoruz. Birlikte tasarlayıp dizayn ediyoruz. Yaşamda bu var olma mücadelesini birlikte veriyoruz. Birlikte yükseliyoruz, birlikte düşüyoruz, birlikte deviniyoruz. Hani hayal bile edemezdim böyle bir tamlığı gerçekten ömrümde. Ve şimdi aynı yerde bulunsak dahi o kadar çok işimiz, düşünecek o kadar çok fikrimiz ve özellikle kızımız doğduktan sonra artan o kadar çok sorumluluğumuz var ki aynı yerdeyiz ama böyle kafa kafaya verip saatlerce muhabbet etmeye, hani şöyle doyasıya sarılarak uyumaya, birlikte bir film izlemeye, el ele tutuşup uzun uzun taban tepmeye hasretiz. Çok hasretiz gerçekten. Ben bir film festivalinde merak ettiğim bir filmi izlemek için ya da bir tiyatro oyununu seyretmek için ya da sevdiğim bir grubun konserinde bulunmak için şehir değiştiren biriydim. otuz iki aydır kaç film izledin deseniz böyle bir elin on parmağı etmez. Çok değişik süreçlerden geçtim. Yani <laughs> film izlemek lüks. Yani böyle diş fırçalamaya, tırnak kesmeye, banyo yapmaya, yemek yemeye vakit bulamadığım zamanlar oldu. Gerçekten analar anlar bunu. <laughs> Birçoğunuz da abarttığımı düşünebilirsiniz bu arada. Ama bilakis az bile anlatıyorum. Yani yan yanayken bile eşimi çok özlediğim gibi kendimi de çok özledim. Kendimi dinlemeyi, kendi kendimle kalmayı, kendi sessizliğimi duymayı özledim. Bir evlada sahip olmak yaşamını ve senin varlığını tamamen değiştirip dönüştüren bir şey. Ve açıkçası ben kızımıza kavuşana dek bunu pek akıl edememiştim. Hani sanki aynı gözde, aynı hayatına aynı şekilde devam edecekmiş gibi düşünmüşüm. Yani bir insan yavrusu büyütmenin getirdiği o büyük sorumluluğun ekseninde yaşarken sevdiğine hasret kalan anne ve babaları gerçekten çok iyi anlıyorum.
Anneler anne olmadan önceki benliklerinin yasını tuttukları için zorlanıyorlar bence biraz da. Çünkü kendinden geçmenin böylesi başka bir tecrübe yok dünyada bence insan için. Ben de anne olmasaydım bu söylediklerimin çoğunu asla tasayyül, tahayyül edemeyeceğim pek çok durumun, duygunun, tecrübenin içinden geçmiş bir insan olarak söylüyorum bunları. Ve bana dünyanın en zor uğraşı sence nedir diye sorsalar tereddütsüz bir şekilde annelik derim bu yüzden. Bambaşka bir bağ ve bambaşka bir emek bu. Ve aslında bir yavruyu büyütürken senin varlığını da ilmek ilmek çözen ve büyüten bir süreç. Ve büyümek işi bazen gerçekten de çok sancılı. Sana yüklenen şeyler, senin yüklendiklerin, senin üzerinden atıp sıyrılmaya çalıştığın yükler, sonra senin çocuğuna yüklediklerin, sonra çocuğuna yüklememeye gayret ettiklerin, yüklemeye gayret ettiklerin. Tabii aslında bir noktada biz kendimize de çok yüklenebiliyoruz. Bu kadar çok kirli bilginin, bu kadar çok kirli sesin, kalabalığın, deliliğin içinde sağ salim, sağ salim bir akılla hareket etmeye çabalarken balataları sıyırabiliyoruz. Ama çoğu zaman balataları sıyırma hakkında hiç kendimize görmediğimizden böyle nice nice ahlar ağacı ormanı oluveriyor gönlümüzde. Bir adım ötesinin hayalinin peşinde koşturup duran insanlar olarak anın içinde olanın kıymetini ıskalamamak çok önemli aslında. Ve benim bunu unuttuğum zamanlar oluyor bazen bu karamboller içinde. <sighs> Hayatta kelimelerle tarif edemediğimiz pek çok an var. Kiminde içimiz içimize sığmaz oluyor. Böyle kiminde içimiz lime lime oluyor. Şu garip dünyaya bir insan getirme çılgınlığı acaba seni nasıl biri yapacak Gözde demiştim ben kendi kendime hamile olduğumu öğrendiğim ilk zamanlarda. Şimdi bambaşka biri mi yaptı yoksa zaten benim olduğum öze daha çıplak bir gözle bakmamı mı sağladı bazen kestiremiyorum. Anne olmadan önceki Gözde'yi hem çok net hatırlıyorum hem çok bulanık. Annelik daimi bir vicdan azabıdır diyenler haklı bence. Böyle içinizde her an benliğinizi yoklayabilen bir kaygı ve bu kaygı hissiyle ömür boyu yaşayacak olmanın gerçekliği bazen çok zorlayıcı, çok öğretici, çok güzel, çok ağır, <laughs> çok da zorlayıcı bir serüven bu.
Ben açıkçası kendimi çok hırpalıyorum kendi düşüncelerimde. Bu bende ezeli bir tıynetti de annelik bu huyumu iyice arşa çıkardı galiba. Hamile kaldığımı öğrendiğim ilk ay bir roman tasarlamaya başlamıştım aslında. Ee, ve bu romanı hamileliğimin son aylarında yazmaya başlamıştım. Sonra doğum, bebek büyütmek, tecrübeler, koşullar ve hayatın kendi dinamikleri beni bambaşka bir noktaya getirdi. Ve o romana devam edemedim. İlk otuz sayfası duruyor hala. Elbet bir gün kavuşacağız onunla. Uzun zamandır yazdıklarımı okuyan insanların böyle lütfen kitap yazın da okuyalım diyerek benim mail ettiğim dünyaya teşvik ve teşrif arzusu içinde bulunmaları gerçekten içimi okşuyor ve bana cesaret veriyor. Çünkü yine kendimizin mücellitliğini yapacağı bu işte acaba yazacaklarım muhatabını, okurunu, alıcısını bulabilir mi gibi bir kaygı duyuyorum ister istemez kendi içimde. Yani o yüzden yazdıklarımda kendini bulduğunu, benim dilimi sevdiğini, dertlerime ortak olduğunu dile getiren insanların, hep yaz, hep okuyalım diye ifade eden insanların varlığı benim için gerçekten çok kıymetli. Ve güzel haber, biz yeni bir işe kalkışıyoruz şimdi Cihan'la. Bu Cihan'ın dördüncü, benimse ilk kitabım olacak. Ve bu sefer sadece zanaat kısmında değil, hikayeyi yaratma kısmında da birlikteyiz. Hani sanki az zorluğumuz varmış gibi meşakkati, kallavi bir delilik olacak bu giriştiğimiz. Cihan çiziyor ve gravürlerini kazıyor. Ben de o gravürlere metinler yazıyorum. Başladık bakalım. Ve bu deliliğimize ortak olacak insanlarla buluşmak için gerçekten sabırsızlanıyoruz. Oy, velhasıl. Ben gerçekten kızımdan çok şey öğreniyorum. Hiç bunları böyle saymakla bitiremem. Sanki böyle olmamış şeyler törpüleniyor varlığı sayesinde. Hatta bu dünyada vuslata ermenin ötesinde gerçekleşebilecek en iyi, en güzel ihtimal neymiş deseler onun meyvesiymiş diyebilirim. Ve aslında bir çocuğunuzun olması ve evladınızı büyütmek, kendi türünüzün hakikatini anlamanıza ufuk açıcı bir fener oluyor adeta. Gerçekten çocuk sahibi olmanın varoluşa dair çok büyük öğretileri var.
Yani benim serzenişlerim varsa ki vardır, haksız da sayılmıyorum diye düşünüyorum ama bu konuda. Fakat hiçbir varyansımın çocuğumuzla bilgisi yok. Anne baba olmanın ve başka bir büyüğün ya da başka bir insanın desteği olmaksızın sadece anne ve baba olarak çocuk büyütmenin zorluğu ve bu büyük sorumluluğun meşakkati aslında değinmek istediğim şey. Ve böyle düşünüp böyle hisseden, bu konularla ilgili zorluklar yaşayan çok ebeveyn vardır muhtemelen. Ben çok yalnız büyüyen bir çocuktum. Annem de babam da çalışıyordu. O yüzden tüm böyle bebeklik, çocukluk, ergenlik, gençlik süreçlerim yalnız geçti. Kızımız hem annesiyle hem de babasıyla vakit geçirerek büyüyebildiği için gerçekten şanslı. Biz kendisi için çalışan insanlar olma uğraşı verdiğimiz için bu durum mümkün olabildi aslında. Ve bu durumun da yorucu, zorlayıcı çok yanı var. Ama başka bir yanı da var ki tüm zorlukları görmezden gelmenizi sağlıyor. Büyüyor ve birlikte büyüyoruz. Doğdu ve birlikte yeniden doğduk. Birbirimizin yuvası olduk. Uykusuz geceler, birlikte uyumak, bazen aşırı bağlı olma hali, yakanı paçanı çekiştiren halleri, böyle seni nasıl uyuz edeceğini anlayıp bile bile sinirlendirmeleri. Çok taktığım, üzüldüğüm değil, sevindiğim şeyler aslında. Tamam, bazen gerçekten pes ediyorum. Ama bir daha geri gelmeyeceğini ve asla aynı biçimde yaşanmayacağını bildiğim o anlar akıp gidiyor. Ve bu yüzden ben bunları hep hatırlamaya gayret ediyorum. Unutmamaya çalışıyorum. Birlikte uyuduğumuza seviniyorum. Çünkü bu zamanlar geçecek biliyorum. Bir an gelecek, büyüyecek ve birlikte uyumak istemeyecek. Onu bol bol öpüyorum. O da şimdi beni bol bol öpüyor olsa da böyle her istediğim zaman onu öpmemi istemeyeceği zamanlar gelecek çünkü biliyorum. Yani onsuz geçecek anlar aslında bize azap olurdu. otuz iki aydır toplasanız kırk sekiz saat bile ayrı kalmamış olabiliriz. Nadir zamanlarda da olsa böyle ayrı kalınca deli gibi özlüyorum bu arada. Ve bunu bilerek yorucu, güç, uykusuz, zorlu, sancılı, ağrılı, böyle berbat hissettiren o anlara bile sarılmaya çalışıyorum. Bu videoyu biraz da aslında hani anne babalar birbirini anlar ancak gibi bir gerçeklik de var. O yüzden birazcık anne babalara yalnız hissetmeyelim diye de çekmiş olabilirim galiba.
Çok yoğun ve yorucu bir süreçten geçtiğim için içimi dökmek istedim. Artık döktüm galiba. Burada bitirebilirim. Sevgi, muhabbet ve başkaldırıyla.